Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Opel Corsa. Evet arkadaşlar, aracımızın yanına geldik. Başlıkta da girişte söylediğim gibi aracımız Opel Corsa 1.3 motor 70 beygir. Kilosuna göre 1035 kilo bir araç. Gayet başarılı performans olarak benim beğendiğim bir araba. Alman markası, çok yakıyor diyorlar. Bu araba dizel. Yani yakıt olarak normal ya. Kliması falan da var. Ben yakıt konusunda çok bir sıkıntı çıkardığını düşünmüyorum. Fabrika verilerine yakın yakıyor ya. Böyle çok uçuk kaçık rakamlar yok. Önden falan şöyle tasarım olarak da tasarımına geçersek gayet başarılı. Yani 2004 model bir araba. 2004 modeline göre güzel yaptılar ya. Yani hitap ediyor. Gençlere daha çok hitap ediyor. Aile niyetiyle değil de biraz daha gençlerin hitabına yakın. Çünkü Antalya'da da ben çok görüyorum. Bunların yazılımlıları var. Bunun bir kasa altı falan daha çok yazılım attırıyorlar onlara. Bir de bunların tek kapılıları var. Onlar kamyonet diye geçiyor. Yani ticari olarak şey gibi Kangoo olsun, Partner olsun. Tabii o videolara da şuralardan ulaşabilirsiniz. Onlar o tarzda araçlar olarak geçiyor. Vergisi algısı biraz yüksek oluyor onların. Bu araç 4 kapı. Ya bir aile, dediğim gibi bir aile değil ama gençlere hitap eden bir araba. Şöyle 14 inç jantımız var arabada. Jantın üzerinde sinyalini konumlandırmışlar. Dikiz aynasına koymamışlar. Ya eski model arabaların çoğunda dikiz aynasında değil ya sinyal. Hiç görmedim yani dikiz aynasında olan sinyali. Hemen şöyle arkaya doğru gelelim. Hatchback bir araba zaten. Gördüğünüz gibi. Arkada falan burada silecek konumlandırmışlar. Silecek suyunun olduğu yer falan var. Şöyle bagajı açalım. Bagajı biraz ağır. Gördüğünüz gibi 260 litre bir bagajı var. Bagajın burada şeyi de var. Bu aralığı da var. İsmini unuttum şu anda. Arabada mevcut değil. Tabi Opel alıp içine Renault şeyi <laughs> veriyorlar böyle size de. <laughs> O tabi işin şakası. Yani bagaj olarak küçük, çok büyük bir bagaj değil ama derin yani. Bir şeyler atıp bir tatile çıkılır bu arabayla. Yakıtı da düşük, kliması da var. Böyle memur, yeni memur olmuş, hastanede çalışan o tip insanlara hitap eden bir araba. Yani ben o olarak görüyorum, görüntü olarak benim gözümde o. Tabi dediğim gibi bunların alt kasalarına yazılım atıyorlar. O zaman uçup kaçıyor araba, biraz daha iyi oluyor yani, tam performans oluyor ki şu anki performansı da bence gayet başarılı. Bagajı örtelim. Hatta bagajın şuraya da bir tutma yeri yapmışlar ha, güzel olmuş. Ne kadar küçük bir boyut olsa da yani Onu bilmiyordum, beklemiyordum açıkçası. O güzel olmuş. Araba arkadan da şöyle gayet güzel gözüküyor. Şöyle arkadan da bir görüntüsünü alalım. Beğendim bir araç tipi ya. Defalarca söyledim bunu video içerisinde ama gerçekten başarılı yapmışlar. Yandan falan da şöyle tekrar bir gösterelim. Jantların görüntüsü falan. Araba birbirini tamamlıyor. Araçta tabii ki ön kısma tekrardan dönelim. Sis farlarımız mevcut değil. Bu paketten kaynaklı diye tahmin ediyorum. Full paketlerinde o vardır. Bunun paketi ne bilmiyorum. Sahibine <laughs> sordum. Sahibi de bilmiyor. Sahibi kuzenim. Yani çok arabayla bir alakası olmadığı için bilmiyor. O da tabii kız yani kadın. O bayan kadın kız artık ne diyeceğimi de bilemedim arkadaşlar. Bu durumlarda biraz linç yiyebiliyoruz. O pek ilgilenmediği için arabalarla markasının tam şeyini bilmiyor. Enjoy paketlere benzetiyorum. Ama paketi Enjoy mu bilmiyorum. Yani bilenler alta yazsın. Neye göre paket ayrımı var gerçekten bilgim yok yani. Bu kasalarda yeni model olsa ayrımını yapabilirdim ama bu modelde maalesef bilgim yok. Aracın dışından anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bir de aracın içine bakalım. Sürüş pozisyonu nasıl? İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, aracımızın içine geçtik. Aracımız bizi karşılayan büyük bir direksiyonu var. Gerçekten araç için bence büyük yani. Ama kullanım olarak da biraz sert geldi ya. Sanırım hidrolik direksiyon, elektrik desteği yok. Tabii 2004 yılı hak getire yani elektrikte beklemek biraz ayıp olur. Multimedyamızın üstünde dörtlümüz pozisyonumuz var. Şurada gördüğünüz gibi. Yani dörtlünün pozisyonu klima menfezlerinin arasında gayet güzel. Burada bir bilgilendirme ekranımız var. Saat olsun, derece olsun. 5 ileri manuel bir vitesimiz var. Mandallı sistem geri vites şöyle. Geri vitesini şöyle mandalı kaldırıp ileri birinci vitesini oraya takıyorsunuz. Buralarda bozuk para koyma yerleri yapmışlar. Çakmaklığın yanına. Yani güzel olmuş. Kullanışlı. Şurada bir yani buraya da telefon falan atılabilir ya. Tabii ki kablosuz şarj yeri değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Burada elektrikli olmayan bir el frenimiz var. Gördüğünüz gibi. Buraya bir bölme yapmışlar da burada bir şey durmaz yani. Burada düşer. Çok bir mantığı yok. Kol dayamalı beklerdim. Paketi nasıl bilmiyorum yani. Paketten kaynaklı olabilir. Onun dışında hemen şurada kamerayı ben alayım. Şöyle gördüğünüz gibi ibremiz var. Şu an gösteremedim. Şu an gösterdim. Gayet güzel. Story'e uygun bir ibremiz var. Yani story <laughs> çekilebilir bir ibre. Burada sürücünün hemen sol tarafında Alman arabalarında gördüğüm şöyle hemen uyarısını da verdi tabii ki. Tekrardan ibreyi göstereyim size. Farı açtığımız yer var. Parklar, normal far. Buradan iç aydınlatmanın ibrenin yüksekliği derecesini ayarladığımız kısım. Burada dışarıdaki farımızın derecesini ayarladığımız kısım. Onun dışında burada hemen dikiz aynalarını kontrol ettiğimiz yerler var. Bu arada aracın ön iki cam otomatik, arka camlar manuel elle şu şekilde açılıyor. Az sonra onu da göstereceğim. Aracın ön kısmından anlatacaklarım bu kadar. Buralara işte böyle makyajlık yerleri falan koymuşlar. Burada bir aydınlatmamız var.
Onun dışında ekstra bir özelliği yok aracın. Bir de şimdi arka pozisyona bakalım. Sonuçta hatchback bir araba, küçük bir araba. Bakalım arka yaşam alanı nasılmış. Arka yaşam alanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi arka yaşam alanına geçtik. Arka yaşam alanı ön gibi geniş. Yani önü de beğendim genişlik açısından. Arkayı da gayet beğendim. Şöyle hemen gösterelim. Burada gayet gördüğünüz gibi bir karışlık, bir boşluk var. Bence başarılı yani. Bu kadar beklemiyordum. Tavan mesafesi falan olsun. Gayet başarılı yapmışlar. Yani biraz daha dar beklerdim. Yani tabii kötü bir anlamda dar yani. Genişlik olarak gayet başarılı. Arka yaşam alanında ne sunmuşlar yolcuya? Burada bir tutma kısmımız var. Yolculuk esnasında şöyle destek almamız için. Onun dışında hiçbir şey yok. Şurada bir bardaklık var. Bir de şu galiba bir küllüğümüz var. Küllük ve bardaklık var. Bardaklığın içinde de sakız var. Buradan Yağmur kuzenime sesleniyorum. Yani arabanın bardaklık kısmına neden sakız atar? Yani akrabamdır diye demiyorum ama çok temizdir kendisi. Onun dışında burada bir kol dayamalı isterdim ama 2004 model bir araba. Bu arada fark ettiğiniz gibi arabayı da ben temizliyorum yani şu an sürekli her hareketimle beraber. Arabanın içi leş gibi. Büyük ihtimal videoyu bana yayınlatmayacak bu <laughs> konuşmalardan sonra. Neyse uzatmayayım da uzun lafın kısası. Arabada bir arkaya da bir kol dayamalı beklerdim. Önde zaten yok, bari arkaya koysalarmış. Oradan bir artıya geçerlerdi. Ama koymamışlar. 5 kişilik diye geçiyor araç. Orta şaft tüneli çok büyük değil. Gayet yani rahatlıkla bir kişi oturabilir. Şöyle deneyeyim. Yani rahat bir şekilde oturdum ya. Beni rahatsız etmiyor yani şu an. Böyle BMW'lerde, Mercedes'lerde, Audi'lerde bu şaft tünelini özellikle Volkswagen'de yani bu kadar yükseklere şurama kadar şaft tüneli var ya. Adam bu 5. kişi nasıl oturacak bilmiyorum. Yani şu küçücük arabada bile bunu düşünmüşler. Şaft tünelini küçük yapmışlar. Helal olsun ya. Opel iyidir ya. Ne kadar Passatçı olsak da Opel iyidir ya. Arkadaşlar aracın arka kısmından da anlatacaklarım bu kadar. Ha, bu arada arka kısmında hemen kameramanı yormayayım. Şuradan göstereyim. Şöyle elimizle açma kapama cam kısmı. Yani arkaya da bir otomatik olsa fena olmazmış. Tadından yenmezmiş araba. Anlatacaklarım bu kadar arkadan. Şimdi bir de hava karardı iyice. Sürüş pozisyonuna bakalım. Bakalım sürerken nasıl bir keyif veriyor bize araç. Sürüşte görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi aracı çalıştırdık. Biraz araçta hareket halinde bakalım neler yapabiliyormuş. Performansı nasılmış. Onları biraz sizinle konuşalım. Ben aracı gerçekten çekim yerine getirene kadar ki performansını çok beğendim. Klima açık gelmiştim. Şimdi klimayı açacağım. Yalnız camları kapattığımda bu sefer çok karanlık bir ortam oluşacak. Yani bunu size çok kötü bir görüntü olacak bu da. Yani öyle bir şey olsun istemediğim için ben de o yüzden camları kapatmıyorum. Camlarımızı da şöyle biraz basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi kendisi otomatik bir şekilde kapanıyor. Hani onu bile yapmışlar. Şöyle biraz tümseklerden geçtik. İkinci viteste mesela şöyle Tepkimesi olsun, hareket mesafesi, gazın hissedilmesi gayet başarılı. Güzel yapmışlar ya adamlar. Hani araba yaşlıyım demiyor. Gerçekten o atikliği, o hissiyatı size veriyor ki klima açıkken bile yani bana mısın demiyorlar. Rahat rahat kademeli bir şekilde hızlanmasına devam ediyor. O hız şeyini ben beğendim. Tek sıkıntısı direksiyonu. Direksiyon biraz sert. Hafif olmasını isterdim. Sonuçta hatchback bir araba. Yani bayanlar, kadınlara hitap eden bir araba. Tabii şu günümüzde uçuk fiyatlar olduğu için araçlar erkekler de tercih ediyor. Yazılım attırıyor, uçuyor, kaçıyor arabayla da. Bunun bir alt kasaları, hatta videoda da söylemiştim. Onlara daha çok tercih ediyorlar. Bu olaylardan kaynaklı. Bunlar biraz daha normal şekilde de kullanan kısım çok fazla. Aracın sahibi de kuzenim, onu da söylemiştim. Videoda söylediğim şeyleri tekrar <laughs> söylüyorum şu an. Gayet memnun araçtan. Hiçbir sıkıntı yaşadığını söylemedi bana. Aldığından beri rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde kullandığını söyledi. Yani klimasını da sürekli açık kullanıyor. Biraz keyfine düşkün. Hiçbir sıkıntı yaşamamış aldığından beri. Yaklaşık bir yıldır falan araç kendisinde. Yani ben de aracı bu çekim yerine kadar getirdim. Ben mikrofonu düşürdük de. Telefon zaten ekranı bozuk. Kanala abone olup like atarsanız kendime yeni telefon alabilirim arkadaşlar. Lütfen yani like'larınızı eksik etmeyin. Like'larınız geliyor ama abone değilsiniz. O beni biraz üzüyor. Abone de olursanız çok sevineceğim. Işığa da yakalandık şimdi. Hafiften tekrardan bir kalkalım şöyle. Kusura bakmayın, biraz karanlığa da kaldık. Yani görüntü kötüyse özür diliyorum şimdiden. Şuradan sağa doğru dönelim. Şuralarda biraz gazlayalım. Bakalım araç nasıl bir tepki. Mesela ikinci viteste. İkinci vites 3000 devirlerde 60'ı rahatlıkla görüyor. Yani size o şekilde söyleyeyim. Ya rüzgar sesi içeri geliyor, biraz kapatacağım camı. Siz de rahatsız etsin istemiyorum. Mesela 3. vitesteyim. 75 70-75 arası bir hızı var. 3. devirde. 3. vites 3. devirde. Ya bunlar iyi değerler böyle bir araba için. Sonuçta 1.3 motor 70 beygir. Ama tabii ki hafif olduğu için, 1030 kilo olduğu için arabayı gayet yeterli bir pozisyona sokuyor bu veriler. Ben beğendim. Yakıt konusunda da bir sıkıntısı yok. Hani öyle çok yakan diyenler var. Bence çok yakmıyor araç. Kliması açıkken bile normal verilerde yakıyor. Yani uçuk kaçık fiyatlar değil. Şu anki petrol fiyatlarına bakınca gayet normal geliyor bana. Yani çok da abartılacak bir düzeyde değil. Arkadaşlar araçtan anlatacaklarım bu kadar. Kusura bakmayın, karanlığa kaldım, tekrardan söylüyorum. Yani keşke biraz daha sürebilseydim ama şu anki görüntünün pek iyi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sizi de sıkmayacağım. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Ha, bu arada altta çıkan linklerden de Instagram'ıma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.